Bunu gerçekten bilme ihtimali yok. Bak şimdi. Elimde üç bacaklı mini bir webcam tripodu var. Genelde masamda durur bu. Görmüş olman lazım.
Şişko bir şey miydi?
<laughs>
Run.
Tamam. Masaya vurur musunuz? Metal bir şey mi bu?
Gövdesi metal ama bacakları plastik gibi bir şey. Ses çıkabilecek bir şey ama öyle.
Bence siz yalan söylüyorsunuz.
Sen daha önce hiç üç bacaklı mini tripod gördün mü?
Hayır. Ama bunun ne olduğunu düşünmüyorum.
Böyle influencerlar falan kullanır ya.
Tamam, o kadar sert bir şey değil bence belki de.
Bu da sert bir şey değil zaten.
Ama size çıkardığı sese bakın. Ben inanmıyorum size. Siz yalan söylüyorsunuz ve beni manipüle etmeye çalışıyorsunuz. Ben inanmıyorum.
Yalan mı diyorsun yani?
Evet, bence elinizde şu an ne var biliyor musunuz?
Hı.
Sizin masanızda hep bulunan o hmm, yine böyle üç bir şey böyle sizin stres attığınız o oyuncaklardan var.
Evet, doğru.
Ben biliyorum bu işi.